Kegel egzersizleri nasıl yapılıyor? Çok beklenen pratik videomuz sizlerle. Merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu Kegel egzersizleri pratiği nasıl yapılmalıdır? Evde Kegel egzersizi nasıl yapılmalıdır? Fizyoterapistimiz İlkay Coşkun sizlere bu konuyla ilgili güzel bir bilgilendirici video çekiyor olacak. Daha önce Kegel videolarımızda Kegel egzersizlerinin avantajlarından ve ne zaman fizyoterapist eşliğinde yapılması gerektiğinden detaylı bir şekilde bahsediyor olduk. Bugün de sizlere yine söz verdiğimiz gibi nasıl pratik yapabileceğiniz, nasıl Kegel egzersizleri yapabileceğinizle ilgili pratik videomuz geliyor. Bu konuda ve diğer konularda çekilmesini istediğiniz başka konular varsa yorumlarda buluşup yine detaylı onlarla ilgili videoları çekiyor olabiliriz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.
Herkese merhaba, ben pelvik taban fizyoterapisti İlkay Coşkun. Bugünün konusu Yaşar hocamızın da sizlere bahsettiği gibi Kegel egzersizleri nedir ve nasıl yapılır? Kegel egzersizleri bir diğer adıyla da pelvik taban egzersizleri olarak bilinir. Kadın ve erkeklerin pelvik taban kaslarını güçlendirmesinin yanı sıra pelvik taban disfonksiyonlarını tedavi etmede ve önlemede etkin olarak kullanılan bir egzersiz biçimidir. Kegel egzersizleri rahim, mesane, ince bağırsak ve rektumda yer alan kasları destekleyerek idrar kaçırma, dışkı kaçırma ve gaz kaçırma gibi benzeri durumların önüne geçilmesinde yardımcı olmaktadır. Bu egzersizleri sadece kadınlar değil erkekler de sıklıkla uygulayabilmektedir. Erkeklerde idrar akışının kontrol edilmesinin yanı sıra erektil disfonksiyon, erken boşalma ve prostat gibi benzeri durumlarda da yardımcı olabilmektedir. Erken boşalma konusuna biraz daha değinecek olursak pelvik taban kaslarının aşırı gergin olması, yani hiperton olması erken boşalma refleksinde önemli bir rol oynar. Eğer bireyde bir hipertonluk varsa, yani aşırı gerginlik varsa bu erken boşalma refleksini önemli bir ölçüde tetikleyecektir. Bunun sonucunda da istemediğimiz bir durum olan erken boşalma durumu gerçekleşecektir. Bunun cerrahi olmayan etkin tedavilerinde ise yine pelvik taban egzersizleri olarak Kegel egzersizleri, güçlendirme, gevşetme egzersizleri ve kişiye özel eklenecek olan farklı egzersizler olarak söyleyebiliriz. Erektil disfonksiyon konusuna biraz daha değinecek olursak eğer, pelvik taban kasları penisin çevresindeki damarları sıkıştırır. Böylece kanın içeride tutulmasını sağlar. Eğer pelvik taban doğru çalışmıyorsa veya düzgün çalışmıyorsa kan penisten geri kaçar ve erekte sağlanamaz. Bu durumda da yine pelvik taban egzersizleri, Kegel egzersizleri, kişiye özel yapılan değerlendirme sonucunda farklı egzersizler eklenebilir. Peki Kegel egzersizleri her durum için olumlu bir sonuç verir mi ya da her durumda kullanılabilir mi diye düşünecek olursak bunun cevabı tabii ki hayır. Bu konuda yine kadın hastalarımıza örnek verebiliriz. Örnek verebileceğimiz bir durum ise vajinismustur. Vajinismusta kaslar aşırı gergindir, hipertondur. Bu durumda herhangi bir vajinal muayene, tampon kullanımı veya cinsel ilişki gerçekleştirilememektedir. Hasta bazen bunun da farkında olmayabilir. Farkında olduğunda ise şöyle tanımlar. Bir duvara çarpıyorum, bir engel var, bir kapı varmış gibi hissediyorum diye tanımlar. Bu durumda Kegel yapmak yanlış olacaktır. Çünkü zaten gergin olan bir yapıyı Kegel yaparak, yani sık bırak yaparak güçlendirmek daha da gerginleştirecektir kasları. Bu durum ise bize faydadan çok zarar getirecektir.
Yine kadın hastalarımızda örnek verecek olursak eğer, doğumla birlikte gelen, yaşlanmayla birlikte gelen ya da herhangi bir yaşta oluşan idrar kaçırma, dışkı kaçırma ve benzeri durumlarda ise Kegel etkili olabilmektedir. Ama yine dediğimiz gibi kişisel değerlendirme sonucunda yapılan sonuçlara göre bu egzersizler eklenebilmektedir. Peki biz Kegel egzersizlerini nasıl yapalım diye konuşacak olursak, bu egzersizlere başlamadan önce mesanenizin boş olması gerekmektedir. Daha sonra pelvik taban kaslarınızda idrar akışını durduruyormuşçasına, yani perine bölgesi dediğimiz kasları aslında üç ila beş saniye sıkıp tut ve gevşeme yöntemiyle yapılmaktadır. Bu egzersizleri günde sekiz ila on defa üç ila beş tekrarla yapabilirsiniz. Ama bu egzersizleri yaparken aslında dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri de sadece pelvik taban kaslarının sıkılmasıdır. Bu egzersizleri yaparken karşılaştığımız en büyük yanlışlar ise hastalar genelde karınlarını içe çekiyor, nefeslerini tutuyor, kalça kaslarını dahil ediyor ve bacak kaslarını da dahil etmektedirler. Bu durum yanlıştır çünkü sadece pelvik taban kaslarının sıkılması gerekiyordur. Son olarak bu egzersizleri idrarınızı yaparken yapmanızı önermiyoruz. Çünkü idrar yaparken Kegel yaparsanız, yani sık bırak yaparsanız büyük bir ihtimalle mesanenizde idrar bırakacaktır. Bunun sonucunda da idrar yolu enfeksiyonu ve birçok soruna yol açacaktır. Bu yüzden bu egzersizleri bir pelvik taban fizyoterapisti ile yapmanızı öneriyoruz. Herkese sağlıklı günler dileriz. Daha fazla bilgi için YouTube kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın.